Kamu Bankası Halkbank sıfır araç almak isteyen vatandaşlar için fırsatlarını açıkladı. Milyonlarca araç değiştirmek ya da ilk kez araba almak isteyenlere müjde geldi. Faiz oranı ile neredeyse en düşük oran veren banka oldu. İşte detaylar. Dolar kurunun 23 TL'nin üzerine çıkması ile birlikte geçtiğimiz günlerde yapılan bir araştırma sonucunda 2023 yılının en çok kazandıran yatırım aracının otomobiller olduğu ortaya çıkarılmıştı. Halkbank'tan düşük faizli sıfır otomobil kredisi, %20 peşinat ile 60 ay vadeli %1.63 faizli ellerindeki nakdi sıfır araç alarak değerlendirmek isteyen ya da aracını yenilemek isteyenler için önemli bir kredi fırsatı Halkbank'tan geldi. Halkbank'ın değerlendirmeleri şu şekilde oldu: Sıfır otomobiller için KDV'de dahil olmak üzere çıkan fatura bedelinin en çok %80'ine kadar kredi alınabiliyor. İkinci el araçlarda ise motorlu kara taşıt araçları değer listesinde yer alan aracı değeri üzerinden, en çok %50'ye kadar kredi kullanım imkanı veriliyor. Halkbank'ın vereceği taşıt kredisinde en çok dikkat çeken ise geri ödemenin uzun vadede gerçekleşebilmesi. Bankanın sunmuş olduğu seçenekler arasında, geri ödemelerde 60 aya kadar vade fırsatı bulunmakta. %1,63 faiz oranı ile. Halkbank'ın verdiği taşıt kredisinde vade oranları ve çekilen miktara göre faiz oranları da değişiklik gösterebiliyor. Örnek bir değer üzerinden konuşmak gerekirse, sıfır araç için 100.000 TL kredi çeken bir kişi, 48 ay vade seçeneğini tercih ederse, faiz oranı %1,63 olarak hesaplanıyor. Ancak kişi, ikinci el bir araç için kredi kullanıyorsa ve yine 100.000 TL kredi çekip, 48 ay vade seçeneğinden faydalanmak istiyorsa, bunun faiz oranı ise %1,65 olarak hesaplanmakta.